Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Dropper oynuyoruz. Yani yine evimdeyim ve bu sefer yine 2016'dayız. Ben gideceğim. Hops. No. Creative'deymişiz arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam. Okay. Bakalım zorluk açık mı? Açıksa kapatacağım. Başlıyoruz. Aha. Hoppa. Yaptım. Tamam. Arkadaşlar bu arada bugün de biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü şu an evde tek uyanık olan benim. Annem, babam, teyzem, herkes uyuyor. Hadi ama burayı hiç sevmiyorum. Olmazsa bir dahaki bölümlerde şey yaparım. Yani bu videoda da bir dahaki bölümlere belki şey yapabilirim. Oralarda durdururum. Zaten az kaldı. Şimdi durdurmamın anlamı olmaz. Hadi ama. Durdursaydım keşke. Ne tarafa gitsem, ne tarafa gitsem. Burada ne var? Muhtemelen az önce yaptım. O zaman bu tarafa gideceğim. Bak buralara da atlayabilirim belki. Bu ne abi? Ha. Yani ne bileyim, sıkılıyorum. Yani siz de sıkmak istemiyorum. Hoppa. What is this? Bir dakika ya. Çok kötü. Arkadaşlar bir saniye, üzgünüm, bir kere kreatif almam gerekiyor. Çünkü burayı kreatif almazsam oradan geçemem muhtemelen. Çünkü hiçbir yeri görmüyorum arkadaşlar. What? Ay. Niye böyle bir şey yapmaya gereği duydunuz ki? Böyle neyse. Şöyle aydınlata aydınlata gideyim de. Heh. Tamam, kreatife gelmişken şuraya da şey yapayım. Tamam, bir dahakilerde kesinlikle şey yapacağım muhtemelen. İşte durduracağım. What?
Ay. Buradan oraya kadar çıkmanın anlamı ne şimdi? Neyse arkadaşlar. Ya video çok uzadı. Keşke şey yapsaydım. Ben kendim halletseydim. Yani video durdurup halletseydim. Neyse. Abi. Hatta şey yapacağım arkadaşlar. Dropper yapıp hemen videoyu durduracağım. Ondan sonra geri kalanını halledip videoyu yine açacağım. Al. <laughs> Çok iyi. Ortalama şuralardaydı değil mi? Aynen. Hayır, yapamadım. Neredeyim ben? Abi sen ciddi misin? Ya bu yapamamayı çok hiç sevmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben orayı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Orayı yani bulamadım diyebilirim. Ama başka bir yer buldum. Yani şurası pek fena değil gibi değil. Burası zevkli diyebilirim. Hadi be. Ben şu tarafa gideceğim. Neyse arkadaşlar, bulduğum oynarım çünkü sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi tamam. Bunu da yapmamıştık bakın. Hızlı atlamam gibi gerekiyor gibi geldi. Hoppa. Neyse arkadaşlar, ben o kapıdan geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu sefer de buraya yapalım dedim. Tamam. Bir saniye. Şu bence blok. Ya da şu da blok. Şu zaten blok. Şu gerçek su gibime geldi. Ha. Ya neredeymiş? De. Tutturamadım. Neyse arkadaşlar, bu yakın bu sefer durdurmaya bile gerek yok. Ya çok <laughs> sessiz oldu. Ay, burası da değilmiş. Hop.
Evet arkadaşlar, yaptım. Ben bu size blok demiştim. Blok değildir. Bu da blok gibi geldi demiştim. Şu zaten bloktur diye düşünmüştüm de o blok değil. Zaten buraya da atlayamadım muhtemelen. Da buranın yerini ezbere biliyorum. Neyse arkadaşlar. Ya aynen. Bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.